Cem! Sevgilim. Seni çok özledim. Çok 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 özledim.
Ben de seni çok özledim Tuğba, çok özledim. Bugün seni öyle uzaktan görüp gitmek çok koydu bana ya.
Kusura bakma sevgilim. Babam peşime adam takmış. Seni göremeden gitmek zorunda kaldım.
Ciddi misin? Ya şimdi de takip ediliyorsa?
Cem, merak etme. Adam ben diye Filiz'i takip ediyor şu an.
Nasıl ya?
Benim arabama bindi. Filiz'i ben zannediyor.
Gerçekten mi?
Evet.
Sen ne kadar akıllısın ya. Ha? Gel bakayım buraya. Cin gibi maşallah.
<laughs>
Ne? Ne?
Aslında Filiz'in fikriydi ama olsun. Olmasa çıkamazdım.
Hadi ya. Bak sen Filiz'e ya. Helal olsun kuzene ya.
Cem, seni çok özledim. Ama fazla kalamayacağım. Filiz şimdi panik haldedir. Onu zor durumda bırakmak istemiyorum.
He. Doğru, haklısın. Tamam ya, gidersin.
Ama önce güzel bir haberim var. Yarın anneannemi görebileceğim.
Ne diyorsun? Gerçekten mi?
Evet.
Çok sevindim ya. Çok güzel bir haber bu Tuğba. Gerçekten çok sevindim. İyi. Madem öyle, benim de sana çok daha güzel bir haberim var.
Aa, neymiş? Söyle.
Öyle hemen olmaz. Şöyle buyurun küçük hanım. Geç geç.
Aa.
2 gün sonra
Hı hı.
nikahımız kıyılacak.
Ne? 2 gün sonra mı? Nasıl yani ya? Bu kadar çabuk mu?
<laughs> Ya benim bir arkadaş vardı ya, babası komiser. O yardımcı oldu sağ olsun, çabucak hallettik ya.
Çok, çok mutluyum, çok. Cem, seni çok seviyorum.
Seni çok seviyorum.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu